Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Suriye cephelerinde hareketlenme var. Bu hareketlenmenin nedeni birçok farklı unsurun çatışma ortamına girmesinden kaynaklanıyor. Salt İran'la bağlantılı veya Suriye rejimiyle bağlantılı değil. Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiren gelişmeler zinciri yaşıyoruz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Suriye topraklarındaki Türk askeri varlığını ve Türk askeri varlığıyla beraber hareket eden, onunla müttefik olarak davranan Suriye Milli Ordusu gibi askeri yapılanmaları istemiyor. Özellikle Halep'in doğusu, Münbiç bölgesi, Ayn el Arap çevresi ve hatta Halep'in batısından Afrin'e uzanan hatlarda Türk varlığını istemeyen bir Amerikan müttefikiyle karşı karşıyayız. Dün itibariyle bugün de devam ediyor. Gerçek mermilerin kullanıldığı dev bir tatbikat yapıyorlar. Amerikan askerleriyle PKK'lılar Deir Zor'da, El Ömer petrol bölgesinin çevresinde. Çünkü o El Ömer petrol bölgesi biliyorsunuz Suriye'nin petrol hazinesinin %80'ini oluşturuyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri o sayede, yani o petrolün oraya buraya satılması sayesinde PKK, PYD unsurlarının maaşlarını ödüyor ve devletleşmelerini sağlıyor. Ve bu bölgede PKK, PYD unsurlarına açık çek bir destekle özellikle Türkiye'nin müttefiki Suriye Milli Ordusu'na dönük saldırıları hallediyor ve takip ediyor. Nitekim dün PKK-PYD unsurları, ki kendilerine Suriye Demokratik Güçleri diye Amerikalıların uydurduğu bir isimle ifade ediyorlar, Suriye Milli Ordusu mensubu 3 askeri şehit ettiler. Yani açıklamaları da şöyle: Münbiç Askeri Konseyi'ne bağlı birliklerin gerçekleştirdiği sızma harekatı çerçevesinde Halep'in doğu kesimi Münbiç kırsalında 3 Suriye Milli Ordusu mensubu etkisiz hale getirilmiştir diyor. Münbiç gibi Arap nüfusunun falan yaşadığı bölgelerde Amerikalılar şöyle bir strateji uyguluyorlar. Esasında Suriye Demokratik Güçleri diye adlandırılan unsurlar bir PKK örgütlenmesi. PKK, PYD aynı şey yani. Zaten artık Amerikalılar da bunu aklı başında olanları kabul ediyorlar. Fakat yerel askeri komiteler oluşturuyorlar ki özellikle PKK'nın kontrol ettiği coğrafyada Araplar kendilerinin PKK'nın kontrolüne girmiş hissetmesin diye o yerel komiteler o yerel bölgenin aşiretleri tarafından silahlandırılıp yapılandırılıyor. Yani Münbiç'teki bu saldırıyı gerçekleştirenler yine PKK adına ve Amerika adına yaptılar ama büyük bir olasılıkla Arap aşiretlerinin gençleriydi. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu arada tabii PKK'nın ve PYD'nin Türkiye'nin yakınında duran Heyet Tahrir-i Şam gibi unsurlarla özellikle petrol ticareti yapma yönünde anlaşmalar gerçekleştirdiği yolundaki haberler bu tür saldırıların artacağının da işaretini veriyor. Çünkü bu saldırılar PKK'nın el koymuş olduğu petrolün batıya, İdlib'e, İdlib'ten belki de Şam rejiminin bölgelerine uzanan hattında Suriye müttefiki istemiyorlar. Bu kadar basit. Bu kadar net bir tablo ve o Suriye müttefikini istemedikleri için saldırılar da gerçekleştiriyorlar. Gerçi 21, 22 ve 21, 22 ve 23 Mayıs'larda da Türk Silahlı Kuvvetleri o bölgede PKK-PYD unsurlarının yerleştiği yerleri bombaladı. Hatta bazı yerlerde de tarım arazilerinde anladığım kadarıyla yangınlar da çıkmış. Gözümüz Suriye cephelerinde, onu söyleyeyim. Çünkü birdenbire hareketlenmeye başladı. Ben böyle konulardan endişe ederim. Hoşça kalın.